Ve işte ilk kartımızı çekiyorum. Karşımıza çıkan kart Değnek Dokuzlusu ama bu kez ters olarak geldi. Şimdi Değnek Dokuzlusu'nun ters gelmesi günün temel enerjisinde bir uyarı, bir içe çekilme ve yeniden değerlendirme ihtiyacı demektir. Normalde Değnek Dokuzlusu mücadelelerin ardından ayakta kalmayı ve direnç göstermeyi temsil ederken ters konumda bu direncin zayıfladığını, belki de yorgunluğun ve yılgınlığın baş gösterdiğini anlatıyor. Sevgili Başaklar, sizler bu kadar titiz ve analitik yapınızla çoğu zaman güçlü durmaya alışkınsınız. Ancak bugün içinizde bir kırılganlık hissedebilir, sanki sürekli savunmada olmanız gerekiyormuş gibi kendinizi bunalmış bulabilirsiniz. Aşk ve ilişkiler alanında bu kartın ters gelmesi, partnerinizle ya da yakın çevrenizle aranızda bazı eski sorunların tekrar gündeme gelebileceğini gösteriyor. Belki de geçmişte yaşanan küçük bir kırgınlık bugün yeniden su yüzüne çıkabilir ya da bir süredir bastırdığınız duygularınız aniden ortaya çıkabilir. Özellikle mükemmeliyetçi başaklar için bu, duygusal anlamda korunmasız hissetmek demek olabilir. Bir örnek vermem gerekirse, belki sevgilinizle aranızda geçmişte halledildiğini düşündüğünüz bir mesele tekrar konuşulmak zorunda kalabilir ve siz bu sefer aynı enerjiyle mücadele etmek istemeyebilirsiniz. Burada önemli olan kendinize karşı nazik olmanız ve her zaman her sorunu mükemmel bir şekilde çözmek zorunda olmadığınızı hatırlamanız. Bazen savunmasız olmak, gerçek bir yakınlık ve anlayışın da kapısını aralar. Para ve kariyer alanında ise Değnek Dokuzlusu'nun ters çıkışı, iş ortamında veya finansal konularda bir yorgunluk, belki de motivasyon kaybı yaşayabileceğinize işaret ediyor. Yoğun bir projede ayrıntılarla boğuşuyor, sürekli yeni sorunları çözmek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Bugün kendinizi bu rutin içinde biraz tükenmiş bulabilirsiniz. Ancak unutmayın ki bu his geçici ve aslında size bir mola verme ihtiyacı olduğunu hatırlatıyor. Analitik zekanızı kullanarak iş yükünüzü daha verimli bir şekilde bölüştürebilirsiniz. Her şeyi kontrol etme baskısını bir süre bırakmak hem zihninize hem de ruhunuza iyi gelecek. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise bu kart kendi iç dünyanıza dönüp bugüne kadar ne kadar yol kat ettiğinizi fark etmeniz için bir fırsat sunuyor. Belki de uzun süredir bir hedefe ulaşmak için çok çabaladınız ve şimdi bir durup nefes alma zamanı geldi. Kendinizi eleştirmektense başardıklarınıza odaklanın. Yorgun hissediyorsanız bu çok insani bir duygu ve Başak Burcu'nun kendine karşı acımasız olmaya eğilimli doğası bu noktada size yük olmamalı.
Bugün iç sesinizle dost olmak için güzel bir gün. Kendinize bir kahve alıp küçük bir mola verin çünkü bu kısa dinlenme sayesinde yeniden güçlenebilirsiniz. Ve şimdi günün temel enerjisinde bu kırılganlık ve geri çekilme ihtiyacını hissettikten sonra bakalım odaklanmanız gereken alan hangi konuda olacak? İkinci kartımıza geçiyoruz. Evrenin sizi hangi konuda destekleyeceğini ve bugün neye dikkat etmeniz gerektiğini birlikte keşfedelim. Şimdi ikinci karta geçiyoruz. Kart destesini karıştırıyorum ve vay canına! Gerçekten de harika bir kart çıktı ortaya. Tılsım onlusu. Başak Burcu için önemli bir dönemeçteyiz diyebilirim. Çünkü bu kart hem maddi hem manevi anlamda hayatın birçok alanında köklü bir güvence ve bütünlük hissiyle bağlantılıdır. İlk kartımızda, yani değnek dokuzlusunun tersinde yaşadığınız yorgunluklar, belirsizlikler, hatta bazen kendinize bile güvenemediğiniz anlar öne çıkmıştı. Şimdi ise evren dikkatinizi bu zorlukları aşarken aslında sahip olduğunuz sağlam temellere ve desteklere çekiyor. Tılsım onlusu şimdi odaklanmanız gereken asıl alanın burada yattığını gösteriyor. Köklere, aileye, birikimlerinize ve sizi destekleyen kalıcı değerlere. Aşk ve ilişkiler anlamında Tılsım onlusu Başak Burcu için çok derin bir mesaj taşıyor. Çünkü sizler için bir ilişkinin sadece romantizmle değil, aynı zamanda güvenle, istikrarla, karşılıklı emekle ilerlemesi çok önemli. Bu kart, ilişkilerde köklenmeyi, bir aile kurmayı, ortak değerlerde buluşmayı ve birlikte büyümeyi simgeliyor. Eğer şu an bir ilişkinizin olup olmadığını sorguluyorsanız ya da bir ilişki içinde kendinizi fazlasıyla analiz ederken buluyorsanız, kart size diyor ki, şimdi geçmişte verdiğin emekler, fedakarlıklar meyvesini verebilir. Uzun vadeli bir bağlılık, güven ve istikrar için güçlü bir zemin oluşuyor. Belki bir süredir partnerinizle ilişkinizin nereye gittiğini sorguluyor ya da küçük detaylarda takılıp kalıyordunuz. Fakat bugünün enerjisinde büyük resmi görmek, ilişkinizin derinliğini ve ortak hedeflerinizi anlamak çok daha önemli. İlişkisi olmayan başaklar ise bu dönemde arkadaş çevresi, aile ya da topluluklar aracılığıyla sağlam ve kalıcı bir bağ kurabilecekleri birini hayatlarına çekebilirler. Kısacası kart size ilişkilerde anlık heyecandan çok uzun vadeli huzur ve güveni merkeze almanızı öneriyor. Para, finans ve kariyer alanında ise tılsım onlusu adeta toprak elementinin en somut ve bereketli yüzünü gösteriyor. Başak Burcu olarak çalışmak, üretmek ve bir şeyi mükemmelleştirmek sizin doğanızda var. Fakat son dönemde yaşadığınız tedirginlik ya da belirsizlikler, ki bunu değnek dokuzlusunun tersinde de gördük, artık yerini kalıcı başarılara bırakıyor.
Eğer iş yerinizde hangi alanlarda gelişmeniz gerektiğini analiz ediyorsanız, bu kart size diyor ki, sahip oldukların ve bugüne kadar oluşturduğun temeller çok kıymetli. Buralardan güvenle ilerleyebilirsin. Yani maddi konularda istikrarın, birikimlerin öneminin altı çiziliyor. Kariyerinizde ise aile şirketleri, uzun süreli projeler ya da geleneksel değerler üzerine kurulu işlerde başarı yakalayabilirsiniz. Belki de bir süredir iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde ya da iş yerindeki ortamda istikrar arıyordunuz. Şimdi evren bu istikrarı ve verimliliği size sunuyor. Maddi anlamda yatırımlarınızdan ya da geçmişte attığınız adımlardan şimdi güzel dönüşler alabilirsiniz. Çok detaycı ve analitik yapınız sayesinde riskleri minimize ederek uzun vadeli güvence sağlayabilecek bir döneme giriyorsunuz. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Tılsım Onlusu'nun mesajı oldukça derin. Başak Burcu olarak sürekli daha iyisini aramanın ve kusurları düzeltmenin bazen içsel huzurunuzu zorladığını biliyorum. Fakat bu kart aslında sahip olduklarınıza şükretmenin, köklerinize ve değerlerinize odaklanmanın ruhunuzu besleyeceğini söylüyor. Kendinizi sürekli bir eksiklik içinde görmek yerine hayatınızda kalıcı olan güzellikleri, size güç veren aile ya da dostluk bağlarını fark etmek bu dönemde iç huzurunuzu artıracak. Meditasyon, kök çakra çalışmaları ya da atalarla bağlantı kurmak, geçmişten gelen gücü hissetmek için çok uygun bir zaman. Kendi gelişiminizde kendinizi başkalarıyla kıyaslamak yerine bugüne kadar kat ettiğiniz yolu ve biriktirdiğiniz değerleri düşünmek size büyük bir farkındalık kazandıracak. Şimdi buradaki düğüm noktası şu. İlk kartınızda yaşanan yorgunluk ve çözülme enerjisi aslında sizi bu sağlam temellere yönlendiriyor. Belki de sürekli her şeyi yeniden başlatmak ya da düzeltmek yerine elinizde olanı korumak ve kökleşmek daha anlamlı. Başak Burcu'nun o mükemmeliyetçi ve detaycı yanıyla şimdi sahip olduğunuz değerlerin kıymetini bilme zamanı. Örneğin evde aileyle geçirilen bir akşam, eski bir dostla kurulan güven bağı ya da yıllardır emek verdiğiniz birikiminizin güvenini hissetmek. İşte tam da bugünün enerjisi bu. Şimdi üçüncü kartımıza geçeceğiz ve bakalım bu sağlam temelleri nasıl daha iyi koruyabilir, hangi alanda kendinizi daha güvende tutabilirsiniz. Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Tılsım Dörtlüsü. Bu kart size şunu söylüyor. Bugün elde ettiklerinizi koruma, sınırlarınızı belirleme ve sahip olduklarınıza sahip çıkma zamanı. Az önce tılsım onlusu ile güçlü bir temel oluşturma ve güven duygusunu konuşmuştuk. Tılsım dörtlüsü ise bu temelleri nasıl daha sağlam tutabileceğiniz, kendinizi hangi alanlarda koruyabileceğiniz konusunda size yol gösteriyor.
Aşk ve ilişkilerde bu kart duygusal konularda fazlasıyla korumacı olabileceğiniz bir döneme işaret ediyor. Belki de kalbinizi açmaktan çekiniyor, yaşadığınız ilişkide güvenlik alanınızı çok sıkı tutuyor olabilirsiniz. Sevgili Başak, mükemmeliyetçi ve analitik doğanla bazen karşındaki kişinin niyetini gereğinden fazla sorgulayabiliyorsun. Bugün sana tavsiyem duygularını paylaşmaktan korkmaman. Elindekini sıkıca tutmak yerine karşılıklı güveni artıracak açık iletişime odaklan. Aşırı eleştiriden ve gereksiz kıyaslamalardan kaçın, sevgiye biraz daha alan tanı. Küçük bir adım atmak büyük bir değişim yaratabilir. Para ve kariyer alanında ise tılsım dörtlüsü kaynaklarını iyi yönetmeni ancak aşırı tutuculuktan kaçınmanı söylüyor. Evet, bugüne kadar çalışarak elde ettiğin kazancını korumak çok önemli. Ama bazen gelişmek için yeni yatırımlar ve riskler almak gerekir. Sevgili Başak, bütçeni kontrol altında tutarken birikimlerine aşırı bağlı kalmak yerine kendine yeni beceriler katmak için eğitimlere veya farklı projelere de bütçe ayırabilirsin. İş yerindeki fırsatları fazla sorgulamak yerine somut adımlar atarak ilerleyebilirsin. Bugün gereksiz harcamalardan kaçın ama büyüme fırsatlarını da gözden kaçırma. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise bu kart bazen kendi iç dünyana fazlaca kapanmak yerine yeni deneyimlere açık olmanı söylüyor. Elindekine sıkı sıkı tutunmak seni güvende hissettirse de kendini geliştirmek için konfor alanından çıkman gerekebilir. Meditasyon, nefes çalışmaları veya günlük tutmak gibi pratiklerle içsel huzurunu koruyabilir ancak yeni bakış açılarına da kapı açabilirsin. Sevgili Başak, mükemmeliyetçi yanını biraz esnet, kendine karşı daha anlayışlı ol. Kendini başkalarıyla kıyaslamak yerine kendi ilerlemeni kutla ve başarılarını görmezden gelme. Tüm bu kartların verdiği mesajlarla bugünü nasıl en iyi değerlendirebileceğimize birlikte bakalım. Bugün seçtiğimiz kartlar arasında bir bütünlük var ve her birinin Başak Burcu'nun doğasına nasıl dokunduğunu görmek çok güzel. İlk kartımız olan Değnek Dokuzlusu'nun ters gelmesiyle beraber hayatının üç ana alanında aşk, para ve kişisel gelişim, geçmişin yorgunluklarını ve bazı hayal kırıklıklarını taşıyor olabilirsin. Belki ilişkilerde defalarca deneyip istediğin noktaya gelememek ya da iş hayatında sürekli bir mücadele vermek seni zaman zaman yıpratıyor olabilir. Ancak bu kartın ters çıkışı aslında sana artık bu savunmacı halden çıkman, biraz daha esnemeye ve risk almaya açık olman gerektiğini fısıldıyor. Yani direnç göstermek yerine hafiflemeyi ve gelişime alan açmayı hatırlatıyor. İkinci kartımız olan Tılsım Onlusu ise başta belki sana çok uzakta gibi gelen istikrar ve mutluluğun aslında ulaşılabilir olduğunu gösteriyor.
Özellikle aşk hayatında sağlam temellerin ve güvenin inşası artık mümkün. Kariyerde ise uzun vadeli yatırımlar ve emeklerin karşılığını almaya başlayacağın bir döneme giriyorsun. Kişisel gelişimde ise ailenden, köklerinden ya da oluşturduğun güçlü sosyal bağlardan alacağın destekle daha huzurlu ve tam hissedebilirsin. Bu kart Başak'ın analitik ve pratik doğasına çok uygun çünkü sana düzenli ve sabırlı çabaların sonunda bereketin geleceğini müjdeliyor. Başak Burcu olarak bugün ilişkilerde daha açık ve yargısız olmaya, kariyer alanında ise uzun vadeli planlarını gözden geçirip güvenle adım atmaya uygunsun. Kişisel gelişimde de kendini biraz daha akışa bırakmak ve küçük mutluluklara odaklanmak sana iyi gelecek. Unutma, hayatında hem düzeni hem de yeniliği aynı anda barındırabilirsin. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeni, kanala abone olmanı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu yazmanı istiyorum. Sence bugün en çok hangi alanda rehberliğe ihtiyacın vardı? Aşk mı, kariyer mi, yoksa kişisel gelişim mi? Yorumlarda seni bekliyorum. Yarın çok daha güçlü bir enerjiyle özellikle Başak Burcu'nun finansal fırsatlar konusunda nasıl bir dönüşüm yaşayabileceğine odaklanacağımız rehberlikte buluşmak üzere. Sürpriz kartlar ve yepyeni mesajlar seni bekliyor olacak. Bugün kendin için küçük de olsa bir adım atmayı unutma. Işığın ve enerjin hep yüksek olsun. Güzel bir gün geçirmen dileğiyle. Görüşmek